Basına ve halklarımıza. Faşizme karşı halkın iradesini savunuyoruz. Dün hasta mahpus yakınlarının İstanbul Kadıköy'deki adalet nöbetinde İstanbul İl Eş Başkanımız ve Şırnak eski milletvekilimiz Ferhat Encü, parti meclis üyelerimiz ve çok sayıda hasta mahpus yakını anne darp edilerek gözaltına alınmıştır. Ferhat Encü arkadaşımıza kameraların gözü önünde bir polis tarafından küfür edilmiş ve tokat atılmıştır. Bizim nazarımızda bu tokat sadece Ferhat Encü'ye değil, AKP-MHP iktidarının giderek pervasızlaşan iktidar pratiklerine karşı adalet arayan Kürt halkına ve demokrasi güçlerine atılmıştır. İktidarın yarattığı düşmanlık politikaları ve nefret iklimi kolluk güçlerini hadlerini aşan bir noktaya çekmekte ve iktidardan cesaret alan polisler hak ve adalet arayan herkese nefret kusmaktadır. Muhalefetin sindirilmek istendiği, adalet arayanların darp edildiği ve pervasızca saldırıların ayyuka çıktığı bu dönemde siyasal ve toplumsal itirazımızı daha gür sesle çıkarmaya devam edeceğiz. Bugün Ferhat Encü'ye atılan tokat demokratik siyasete atılmış, edilen galiz küfürler adalet arayanlara yönelik olmuştur. Bu saldırı aynı zamanda Kürt düşmanlığının sonucudur. Bu tokat ülkede değişim iddiasındaki tüm siyasi yapıların kulağında çınlamalı ve harekete geçilmelidir. <clears throat> Her şeyini kaybetmiş bu pervasız iktidar şiddet ile kendini yeniden kurmak isterken bunun panzehiri bu tokat atan zorba ele karşı demokrasi güçlerinin el ele vermesidir. Demokrasi havarisi geçinen AKP-MHP iktidarı demokrasi düşmanı olduğunu dün bir kez daha göstermiştir. Ferhat Encü şahsında atılan bu tokat başta Kürt halkı olmak üzere tüm ezilen halklar tarafından iktidara misli ile iade edilecek ve hesap sorulacaktır. Tüm demokrasi güçlerini, halklarımızı ve duyarlı kamuoyunu dayanışmaya ve iradesine sahip çıkmaya çağırıyoruz. Hasta tutsaklar derhal serbest bırakılsın. Ferhat Encü irademizdir. HDP Dersim İl Örgütü.
Basın emekçileri, demokrasi güç temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Dün İstanbul'da cezaevleri değil artık ölüm evlerine dönmüş hasta tutsaklar için aileleri duyarlılık sağlamak için İstanbul'da bir basın açıklaması yapmak istediler. Bu basın açıklamasında devletin içine çöreklenmiş, ağırlıklı emniyetin içinde Suç İşleri Bakanı çeteleri tarafından hem annelerimiz hem il eş başkanımız ahlaksızca, şerefsizce darp edildi, gözaltına alındı. Tabii ki AKP-MHP iktidarı artık iktidar değil, bir çete oluşumudur. Çete sistemidir. Doğaldır ki bu ülkeyi çete gibi yönetecektir. Battıkça debeleniyor, debelendikçe de Türkiye halklara tahribatı çok ağır olacak zararlar da veriyor. Aralık ayı bildiğiniz gibi bu katliamcı, bu inkarcı, bu retçi zihniyetin katliam ayıdır. Erdal Eren'in idamı, kent ablukaları, 19 Aralık cezaevi katliamı, Roboski katliamı tam bir katliam ayıdır. Bu vesileyle bu katliamı düzenleyenleri lanetliyor, yaşamını yitirenleri de saygıyla anıyoruz. Tabii ki bu çete iktidarı, bu faşist iktidar halkımıza topyekün devletin bütün imkanlarını, gücünü seferber ederek saldırıyor. Tabii ki buna karşı biz de bütün demokrasi güçleri ortak bir mücadeleyle karşı koyacağız. Bu saldırılar, bu çete zihniyetine, bu çete saldırılara bu halklarımız yabancı değil. Eskide de biliyorsunuz bu çetevari saldırırken, bu ülkenin bütün kaynaklarını talan ederken kendine ne diyordu? Devletim diyordu ben. Devletin güvenlik kuvvetiyim, mülki amiriyim, yargısıyım diyordu. Ama o kendine devletim diyenler bugün ne? Nasıl çete oldukları, nasıl terörist oldukları, bu ülkenin başına neler sardıklarını şimdi bu faşist çete iktidarı tarafından terörist ilan edildiler. Ya pekala aynı akıbeti, aynı sonucu bunlar da yaşayacak. Az kaldı. 6 ay sonra da bu devletin imkanlarını, olanaklarını, yetkisini halklarımıza karşı bu denli çetevari kullananlar akıbeti aynı olacaktır. Defalarca burada çağrı yaptık. Mülki amirler, hepsini demiyoruz ama kimi mülki amirler artık bu çete iktidarının il başkanları gibi çalışıyor. İlçe başkanları gibi çalışıyor. Emniyet gücünün içinde çöreklenmiş suç işleri bakanın çeteleri çetevari çalışıyor.
Biz bu çetevari ülke yönetiminden bir an önce mutlaka kurtulacağını ama eğer varsa mülki amirler, eğer varsa emniyet güçleri, eğer geçmişte şimdi terörist çete diye lanse ettikleri FETÖ tarikatının akıbetini yaşamak istemiyorlarsa gerçekten bu halkın, bu devletin mülki amiri olmalıdır. Emniyet müdürü olmalıdır. Emniyet gücü olmalıdır. Yargısı olmalıdır. Yoksa aynı akıbeti aynı şekilde bu halklarımız size de yaşatacaktır. Bu aynı zamanda devlet adabına, emniyet güçlerine, mülki amirin kendisine yapılmış en büyük çetevari saldırıdır. Bu güçler, bu kurumlar, bu çeteleri kabul etmemelidir kendi içinde. Ama dediğimiz gibi nasıl ki topyekun saldırıyorlarsa ama aynı şekilde demokrasi güçleri de karşı bu halkların ortak barış, onurlu bir birlikte yaşamanın zemini çok kısa sürede sağlayacaktır. Tekrar bu aşağılıkça saldırıyı kınıyorum ve buna karşı mücadelemizin devamını da dile getirmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.